InClassica Uluslararası Müzik Festivali, tüm zamanların en ünlü konçertolarından bazılarını icra eden yıldızlardan oluşan müzisyen kadrosuyla Dubai Opera Salonu'nda zirveye ulaştı. Aslen flütçü olan orkestra şefi Gergely Madaras dizginleri ele aldı. Bugün yönettiği çok uluslu orkestralardan çıktığını gördüğü, benzer düşüncelere sahip yeni dalga müzik direktörleri tarafından cesaretlendirildi.
The talent is enormous, and we used to have only male conductors, and luckily it has changed in the last 10, 15 years.
Yetenek havuzu muazzam büyüklükte. Önceden sadece erkek maestro vardı. Neyse ki bu durum son 15 yılda değişti.
Bu yılki festivalde başta New York'ta bir maestronun saygın çalışmaları olmak üzere çağdaş başyapıtlar geleneksel aranjmanları takip etti.
Müziğimin canlı icrasını duymak başka hiçbir şeye benzemeyen bir duygu. Bu özellikle bu festivalde de birkaçını gördüğümüz prömiyerler için geçerli. Müzik icra edilene kadar gerçekten yaşamıyor. Bunun gözlerim önünde gerçekleştiğini görmek inanılmaz bir zevk.
Misafir besteci Alexey Shor'un eserlerine InClassica boyunca baskın bir şekilde yer verildi. Shor kariyerine iki tutkusuyla birlikte başladı. Biri müzik, diğeri matematik tutkusu. Onun parçalarını çalan müzisyenler bunun eserlerini hem ışıltılı hem de zorlu kıldığını söylüyor. Mesela sahnenin merkezine çıkmaya hazırlanırken benimle konuşan Grammy ödüllü solist Gil Shaham.
Alexey Shor pırıl pırıl bir insan. Çok yumuşak huylu ve alçak gönüllü. Çok akıcı bir yazar ve bu yüzden her zaman olağanüstü tepkiler alıyor.
Gil, Alexey'nin müziğinin yanı sıra InClassica'nın başkanı Konstantin İşkanov'un vizyonundan da ilham alıyor.
Bestecileri, orkestraları ve festivalleri destekliyor. Konstantin gibi dünyayı güzelleştiren insanlar olduğu için çok şanslıyız.
Müziğin dünyayı daha iyi bir yer haline getirdiği inancını pekiştiren ünlü piyanist Alessandro Taverna, icra ettiği Alexey'nin konçertosunun modern müziğe ilişkin popüler görüşe meydan okuduğunu söylüyor.
İlgi çekici yönlerle, ilgi çekici ritimlerle dolu. Aynı zamanda oldukça dinleyici dostu. Biliyoruz ki bazen insanlar çağdaş müziği zorluğundan dolayı benimseyemiyor.
Ülkeniz İtalya'da en azından operada dinleyicilerin spontane alkışlar patlattığı biliniyor. Buradaki izleyiciyi nasıl buldunuz?
İnsanlar çok hevesli ve müziğin bu şekilde karşılanması gerçekten hoşuma gidiyor. Bu çok önemli ve hatta müzisyenlere yardımcı bile oluyor. Burada büyülü bir şey oluyor tarzı yaklaşımı gerçekten seviyorum.
Melodik bir sihir. InClassica'da perde kapanmadan önce müzisyen ve ziyaretçilerin hissettiği belki de bu.